Herkese merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel aşk dolu görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, özel fotoğraflarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yap, videolar beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.